1.
Evet Dursiye Hanım, hoş geldin.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Evet, bize Muğla'dan geldin, değil mi?
Evet, evet,
Meslektaşımın annesisin. Önemli şikayetleri vardı.
çok.
Bana anlatır mısın kısaca neydi şikayetleri?
Şikayetlerim bel ağrım çoktu, ayağım. Tabii bu şeyden sonra çok şükür çok rahatladım. Size teşekkür ediyorum.
Ama işlemden sonra. Peki o gelene kadar ne kadar süredir vardı bu ağrın?
Evet.
Uzun bir süre var mıydı?
Şimdi bu belimin ağrısı 3-4 3 aydır falan çok şiddetli böyle kesilmedi.
Hiç kesilmeden.
Yani iki büklümdüm. Dikelemiyordum hiç doğru dürüst.
Oturup kalkman zor, yürümen zor, değil mi?
Her şey yürümek çok zordu.
Aha.
Mesela 5 metre yürüdüm bir oturuyordum böyle.
Dinleniyordun, değil mi?
Evet.
Sonra bize geldin. Biz ne yaptık size?
Ay siz <laughs> işte ne
RF, radyo frekans değil mi?
radyoterapi değil mi? Ha, frekans evet.
Uyutmadan, ameliyat etmeden bir işlem yaptık.
Çok güzel. Çok hafif. Evet.
Bu işlemle beraber şimdi sen bize kontrola geldin.
Evet.
Nasıl hissediyorsun kendini?
Ay Allah'ım şükür diyorum çok güzel. <laughs> Yeniden doğmuş gibiyim şükür.
Ağrıların yeniden doğmuş. Süper.
Evet.
Peki ameliyat nasıldı? Hep böyle hastalarım, takipçilerim merak ediyor.
Ameliyat
Bu işlemde ağrı var mı, sızı var mı?
mesela ameliyatta ben öyle işlemde çok ağır hissetmedim.
Ameliyat değil de işlem diyelim ona. Aha.
Çünkü siz hep söylediniz işte uyuşturuyoruz, şunu yapıyoruz.
Lokal anestezi yaptık.
Evet. Yani şey kan alınırken <laughs> daha çok <laughs> ağrı duydum.
O yine daha çok acıttı sizi.
Evet, evet,
<laughs> O zaman da bana söylemiştin, hatırlıyorsun.
evet, evet,
Şimdi Dursiye Hanım o RF dediğimiz yöntemle ana problemimiz kireçlenmeydi Dursiye Hanım'da. Bütün vücudunda var bu. Belinde de çok fazla. Hem daralma hem fıtık hem kireçlenme üçü beraber onu hayatını çok zora sokuyordu. Biz şimdi riske girmeden, ameliyat etmeden, lokal anesteziyle, uyutmadan, kesmeden yarım saatlik bir işlem yaptık.
evet, evet,
Bugün dördüncü gün galiba.
evet.
Kaçıncı gün? Yanlış mı biliyorum?
Salı, çarşamba, perşembe, cuma üçüncü gün daha.
Perşembe. Üçüncü gün. Yatırmıyoruz hastanede, değil mi? 2 saat sonra eve yolladık.
Evet, hayır, evet,
Şimdi de önümüzdeki hafta içinde bu Muğla'ya geri dönecek.
evet.
Çok konforlu, çok güzel bir işlem ve özellikle böyle hastalar için hem yaşımız var demiyorum, yaş almış, yaş almış diyoruz.
Çok güzel. Evet, evet. Yaşımız olmaz. Hayır. <laughs>
Hastaları ameliyatsız böyle konforlu bir hayata kavuşturuyoruz.
80 yaşını geliyoruz neredeyse. Bu durumda çok iyi.
Maşallah söyleme, kimsenin haberi olmasın. Gözün aydın.
Çok teşekkür ediyorum.
Gelmiş geçmiş olsun tekrar.
Sağ olun.